Ortak olmayı planlıyor. Ama süreçte yoksun. Sürece gel. Sen sonuçlar üzerine konuşuyorsun. Süreçte yoksun. Çok büyük hayallerle girdiğim bu sektörde, açtığım bu güzellik merkezinde öyle şeylerle <laughs> karşılaştım ki yani beni depresyona sokacak, benim hayatımı, psikolojimi mahvedecek şeyler yaşadım. İlk 6 ay güzel, salonum kendi kendini çeviriyor. Ben bu süreçte bu salonu açarken amcamdan destek aldım maddi olarak. Biz onunla bir anlaşma yaptık. Dedik ki, bana dedi ki ben sana dedi maddi olarak şu kadar şu kadar yardımcı olacağım dedi. Ama kredi çekeceğim. Tamam, okeydim. Ama sen de bu krediyi bana ödeyeceksin. Ben de 2 sene boyunca senden hiçbir kar elde etmeyeceğim. 2 sene sonra sana belirlediğimiz yüzdede ortak olacağım. Tabii bende biraz saflık var ya. Böyle bir anlaşma olabilir mi? Yani neden böyle bir şey yapıyorsun ki? Niye gidip resmi bir ortaklık yapmıyorsun? Neden insanlara güveniyorsun? Ben salonumu açtım. 6 ay her şey çok güzeldi. Her şey çok güzel giderken hiçbir sorunumuz yoktu. Benim işlerim ne zaman ki tepetaklak olmaya başladı ki amcamla biz ters düştük. Ben onun taksitini ödeyemiyorum. Yani hiçbir şey ödeyemiyorum. Hani bir ay oluyor, kiram çıkıyor, çalışanın maaşı çıkmıyor, çalışanın maaşı çıkıyor, amcamın taksiti çıkmıyor. Biz böyle derken amcamla çok kötü tartışmalar yaşadık. Yani dükkan basma vesaire gibi olaylar falan oldu yani. Ve biz ne kadar ona desek ki bize kredi çektiğine dair kanıt getir. Yani bana sadece getirdiği kağıt, yani ben nasıl bu saflıkla Allah'ım hayatıma devam ettim, o salonu açtım, insanlara inandım bilmiyorum yani Allah'tan gelen, yani bunu yaşamam gerekiyordu herhalde. Bana sadece bildiğin Excel'den hazırlanmış bir taksit, o taksitlerin tutarları, aylık ödemesi bilmem ne. Hani amcam da genel müdür. Bir marketin ismini vermeyeceğim. Genel müdür. Hani bu Excel'dir, Cart'tır, kredidir, bankadır, bunlardan çok iyi anlıyor. O belgeleri bize verdi. Ama hiçbir şekilde bankaya gitmeye razı olmadım. Biz aramız kötü olduğu dönemde diyorum ki hadi gel bankaya gidelim, ne kadar toplam ödememiz varsa ben onu bulup ödeyeyim. Yok işte benim kendi çektiğim para da var, karışır bilmem ne. İşte ben o zaman o kadar çekmedim, ekstra kendime çektim, taksiti farklı bilmem ne derken benden bana verdiği paranın Çarpı ikisi mi diyelim? İki katı diyelim. İki katını almaya çalıştı. İki katını. Örnek veriyorum, bana 50.000 TL verdiyse benden 100.000 lira istedi. Sonrasında ben bana verdiği ana parayı ödedim. Ve faize geldiğinde konu, yani kredi çekmiş ya, hani faiz ödemem gerekiyor vesaire. Geldiğinde diyorum ki hani gel gidelim, ne kadarsa ödeyelim, toplu kapatalım. Yok, adam bir türlü gitmiyor bankaya, yani bir bahane buluyor, gitmiyor. Yani bu ne anlama geliyor sizce? Ya bana tefecilik yapmış burada. Beni kandırmış. Ve bu süreçte yani amcam zaten hani ailemle diyebilirim. Babam söylediğinde babama da aynı tepki veriyor. Yani bu adamı ikna edemezsin. Bir de bir kardeşi bekçi. Bu amcam dediğim bu arada babamın kuzeni. Biz amca amca diye büyüdüğümüz için böyle amca diyorum. <clears throat> Diğer kardeşi bunun bekçi. Yani sürekli akşama kadar karakollarda vesaire. Yani bu hukuktur, carttır, curttur, bu meseleleri iyi bilir. Yani babamın onu arayıp en ufak bir konuşmasında aa beni tehdit ediyorlar, aa canımdan mı? Canıma kastları var. Ya babamın tek dediği şey gel bir konuşalım. Gelmiyor, konuşmaya gelmiyor adam. Gitti bana zorla senet imzalattı bu olaylardan önce ve o senetleri gitti avukata verdi. Yani benim en büyük darbem o zaman başladı. Yani sen benim amcamsın. <laughs> Benim üstümden kar yapıp bir yerlere gelmeye çalışıyorsun ki ben 22 yaşında hani bir işletme kurmak, kendi ayaklarının üzerinde durmak isteyen bir kız çocuğuyum. Hiç değilse dışarıdan biri değilim yani, ben senin yeğeninim değil mi? Beraber büyümüşüz, bizi büyütmüşsünüz. Yani hiç mi şey olmadın, üzülmedin bunları yaparken? Yani bu kızın işleri rast gitmiyor. Zaten bir güzellik merkezi açtı. Bu çok büyük sorumluluk. Hani evet ben buna bu kadar para verdim. Ödemeyi bir yapabiliyor, bir yapamıyor. Bunlar normal şeyler. Yani parayı verdim, hakkındır. Ama biz resmi bir sözleşme yapmadık ortaklığımıza dair. Ve ben burada ruju yine allık olarak kullanıyorum. Yapmadık ya, benim hatam oydu. Keşke yapsaydık. Çünkü o süreçte yanımda hiçbir şekilde yoktu. Yani evet, biz sözde ortaktık. Ne bileyim, Değişik bir şeydi. Sonra <clears throat> bu süreçte hiçbir şekilde yoktu. Benim ruhsat almam lazım. İşte ruhsat çıkarken geçirilen bir süreç var. Başvurular var. Onları halletmem lazım. İşte ne bileyim bir düzen kurmam lazım. Hani her şeyi halletmem lazım ve tek başımayım. Müşteri almam lazım. Müşteriye satış yapmam lazım. Dosya açmam lazım. Reklam yapmam lazım. Sosyal medyayla ilgilenmem lazım. Ekstra çalışanlarla ilgilenmem lazım. Vesaire vesaire, daha birçok yönü var. Ben bunlarla uğraşırken piyasada yok kimse. Ama bu adam bana 2 sene sonra resmi olarak işte o %30, %40, %50 ortak olmayı planlıyor. Ama süreçte yoksun. Sürece gel. Sen sonuçlar üzerine konuşuyorsun. Süreçte yoksun. <sighs> Derdimizi anlatamadık. Neyse şu an <laughs> verdiği senetler avukatta. Ödeme yapmıyorum artık gittiği yere kadar. O senetlerden kaynaklı hesaplarıma bloke geldi ve ben hesaplarımı kullanamıyorum. Her neyse olan oldu. Yani tabii ki güzellik merkezimi kapatmamdaki en büyük etken bu olmadı tabii ki. Tek başıma olmak beni çok yordu. Çünkü az önce de bahsettiğim gibi süreçte yoksun ve ben tek başımayım, değil mi? Yani her şeyle benim ilgilenmem lazım. Her şeyle. Çalışan alıyorsun, memnun olmuyorsun, peşinden koşturman gerekiyor. Ama senin bunu yapman için zamana, güce, yani bir mentale ihtiyacın var. Hemen ben hayatın gerçek yüzünü salon açtıktan sonra gördüm. Salon açtıktan sonra daha yaşadığım birçok olay var. Bunu ortağım diye aldığım, amcamla yaşadığım olaylar. Şu an mahkemedeyiz onunla da. Bu videoyu görürse de artık ne yapar bilmiyorum. Videoyu mu şikayet edeceksin acaba? O süreçte biz ayrıldık, bununla ortaklıktan konuştuk. Adam bu sefer benim salonumu şikayet etmeye başladı ya. Ya sen ne istiyorsun ya? Ne olsun istiyorsun yani? Adam benim salonumu şikayet etmeye başladı. Hiç yoktan sebeplerden. Yoktan sebeplerden yani. Ruhsat dükkan açıldıktan sonra değil, dükkanı tutmadan belirli evraklar varmış. Onları götürüyor musun? Oraya ruhsat çıkar mı çıkmaz mı sana söyleniyormuş. Benim bundan haberim yok. Ben dükkanı tuttum. Salonu açtım, dizdim, dizayn ettim. Başvuruya gittim. Bana dediler ki senin çok erken, çok daha erken yapman gerekiyordu bunları. Bilmiyordum çünkü. O şekilde ruhsat çıkıyor mu çıkmıyor mu ona göre gidip tutun. <laughs> O dükkanı artık ne iş yapacaksanız hiç sorun değil. Bütün şeyler olabilir. Dediğim gibi birçok şey yaşadım bu süreçte. Ve hiçbirinden pişmanlık değilim. Çünkü hepsi benim tecrübem. Ya ben fondöteni niye sonradan sürüyorum ya? Elimde kaldı diye Ziyan olmasın diye 47'min hakkı vardır bu fondötende şimdi yani. Sadece ilerlemeye devam ediyorum. Çünkü benim kendimden her zaman umudum var. Dışarıdaki insanlar gerçekten hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil.